Bırak Dağınık Kalsın Ejderha Ejo. "Çoraplarını lütfen yere fırlatma Ejo," dedi annesi. "Çamaşır sepetine koy." "Niye ki?" diye sordu Ejo. "Bu çok zevkli ama sonra odan çok dağılacak ve hepsini toplaman gerekecek. Arkadaşların yarın gelince bu dağınık odanda mı oynayacak? Ben topluyorum ki?" diye sordu Ejo. Kıl kedi yarıyor. Peki o niye ortalığı toplamıyor yani? Sadece çoraplarını mı, aynı zamanda ayakkabılarını ve kitabını da mı? Sonra da ayımı da istemiyorum ama dedi ve onları fırlattı. "Ama Ejo," dedi annesi, "çok yorulacaksın toplarken." "Niye hep ben topluyorum ki?" diye sordu Ejo. "Kıl kedi ne işe yarıyor peki? O niye ortalığı toplamıyor yani?" "Peki, bırak dağınık kalsın Ejo," dedi annesi. "İyi uykular sana. Kıl kedi toplar belki odanı sen uyuduktan sonra." Kıl kedi omuzuna silkmekle yetindi. Ejo sabah uyandığında heyecan içindeydi. Çünkü arkadaşları ziyaretine gelecekti. Heyecanla salona koştu ama o da ne? Her taraf darmadağınıktı. Geceden kalma kirli tabaklar, yere atılmış kokulu çoraplar, koltuktaki sabahlık yerde duran bardaklar, bir gün öncesinin gazeteleri ve daha neler neler. Ejo salonu hiç bu halde görmemişti.
Annesi ne mi yapıyor? Koltuğa uzanmış gazetesini okuyordu. Ejo şaşkınlıktan annesine günaydın bile diyemedi. "Aa, anne, bu salonun hali ne böyle?" dedi. "Günaydın Ejo," dedi annesi. Gazetenin arkasından İyi uyudun mu? Dur. İyi uyudun mu? Söyle ama anne," dedi Ejo. "Niye toplamadın buraları? Hep ben mi toplayacağım?" dedi annesi. Kıl kedi ne işe yarıyor peki? O niye ortalığı toplamıyor yani? Koltuğun üzerine yerleşmiş yatmakta olan kıl kedi omuzunu silkmekle yetindi. Ben nasıl toplayayım ki diye düşündü. Ejo mutfağa koştu. Sonra o da ne, bakın şu mutfağın haline. Kokuşmuş tencereler, kirli tabaklar, ekmek kırıntıları, leş gibi bir tezgah ve kirli mi kirli bir ocak. Ejo mutfağı hiç bu halde görmemişti. Ama anne, diye seslendi Ejo başını kapıdan uzatıp, bu mutfağın hali ne böyle? <coughs> Annesi yerinden kıpırdamadan seslendi. Hep ben mi toplayacağım yani? Kıl kedi ne işe yarıyor peki? O niye ortalığı toplamıyor ki? Kıl kedi omuzunu silkmekle yetindi. Niye karıştırıyorlar ki bu işe beni? Biri hatırlayıp da verse ya yemeğimi diye düşündü.
Ejo yüzünü yıkamak için banyoya koştu. Banyonun hali korkunçtu. Kullanıp atılmış havlular, sepetten taşmış kirli çamaşırlar, içi kirli kalmış banyo küveti, yerine konmamış diş fırçaları, kapağı açık bırakılmış diş macunu ve daha neler neler. Ama banyoyu bile toplamamışsın anne, <coughs> diye söylendi Ejo sıkıntıyla. Banyo ne kötü görünüyor öyle. Annesi ise yerinden kıpırdamadan cevapladı. Aman Ejo, dedi. Hep ben mi toplayacağım yani? Kıl kedi ne işe yarıyor peki? O niye ortalığı toplamıyor ki? Kıl kedi omzunu silkmekle yetindi. Yine kabahati bana attılar. Yani ben sadece bir kediyim, kedi. Ben ne yapabilirim ki diye düşündü. Ejo koşarak odasına gitti. Birkaç saat sonra arkadaşları gelecekti. Odasının hali ise bir felaketti. Çaresizce etrafına bakıp yine annesine seslendi. Nasıl oynayacağız biz burada peki? Alt üst olmuş odanın her yeri. Annesi odaya geldi. Aa, aa. Kıl kedi toplamamış mı yani? Kıl kedi artık sinirlenmişti. Artık omzunu silkmekle yetinmedi. Ben kediyim, kedi. Bir kedi. Nasıl oda toplar ki, söylenmeyi bırakıp toplayın bu dağınıklığı bari. <coughs> <coughs> Kıl kediden umut yok, dedi annesi. Toplamayacak ortalığı belli. Sen kendi odanı topla, ben de bizimkini. Gerisini de birlikte toplarız. Sonra ikisi birden odalarına koştu. Kapı çalıp da Ejo'nun arkadaşları geldiğinde ev artık pırıl pırıl olmuştu. Ejo'nun annesi ve Kıl Kedi mutfağa koştu. Ejo'nun annesi kek pişirmek için, Kıl Kedi yemek istemek için.